Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Elif Ece babasıyla ufak bir oyun oynayacak.
Evet.
Şöyle bir göstereyim önce. Geçenlerde biliyorsunuz bir video çekmiştik. Bir sürü abur cubur almıştık.
Evet. Evet.
Düşündük, taşındık.
Bunlar, bunlar da onların aynısı, rakamlarını değiştirdik. Ona kadar sayılar var artık.
Evet. Kim değiştirdi Elif Ece rakamları?
Sen.
Evet. Sen gördün mü?
Hayır.
Baban gördü mü?
Hayır.
Şimdi onlara göstermeden...
Yapışkanları biz beraber yapıştırdık.
Evet, beraber Elif Ece bana yardım etti ama sonrasında her şeyi ben hallettim.
Evet.
Şimdi arkadaşlara oyunu sen mi anlatmak istersin, ben mi anlatayım anneciğim?
Evet. Oyunu ben bilmiyorum ki.
Ufaktan anlattım ya ben sana neler yapacağını. Tamam, ben anlatayım o zaman. Sen de tekrardan duymuş ol.
Tamam. Tamam.
Şimdi arkadaşlar, bunların arkalarına zaten bir tanesini şu an görüyorsunuz bana doğru dönük, onlar görmüyorlar. Hepsinin arkasına ona kadar puanlar verdim. Şimdi sırayla Elif Ece babası birer tane alacaklar. Puana bakıp bana da söyleyecekler.
Evet.
Ben kağıt kalemle not alacağım. Kazanan ne kazanacak? Elif Ece istedi bunu.
Baloncuk.
Baloncuk.
İstediği kadar baloncuk yapabilecek.
Okey.
Evet. Malum pandemiden dolayı Elif Ece dışarı çıkamadığı için baloncuğa hasret kaldı, değil mi?
Evet.
Evde de yapmaya izin vermiyoruz. <laughs> Tamam, izin vereceğim. İnşallah sen kazanırsın tabii. Bir de öyle bir şey var. Baban kazanırsa baloncukları patlatmak zorunda kalacaksın. <laughs> O zaman başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Haydi bakalım. Bir, iki, üç. Kim başlasın önce Elif Ece? Ta- taş, kağıt, makas yapın bence.
Ben başlıyorum. Tamam.
Haydi bakalım.
Bir, iki, bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kart, makas.
<laughs> Geç kaldın.
Ay.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas.
Taş, kart, makas. Sardım.
Evet.
Sardın. Elif Ece başlıyor.
Ben başlayacağım.
O zaman şöyle biraz daha geri alalım kameramızı. Hadi bir tane seç bakalım.
Ben şu köpeği seçiyorum.
Bak bakalım arkasında kaç yazıyor.
On.
Of, inanmıyorum.
Anneye de göster.
Bana da göster. Şöyle kameraya. Evet, gördük. Ay be. Sen bu baloncuğu bu kadar çok mu istiyorsun ya?
Tamam, önünde kalsın.
Sıra babanda.
Ee, sıra bizde bakalım.
<laughs>
Ben de bunu seçeyim. Şöyle kek. Sekiz.
Sekiz.
Vay be. Çok büyüklerden başladınız. Yoksa ben hepsini büyük mü yazdım ya? <laughs> Hadi bakalım Elif Ece.
Sıra sende aşkım.
Ben şunu.
Altı.
Altı.
Göster kameraya anneye.
Evet. Ben de böyle yazıyorum arkadaşlar. Evet, babanda
Hmm.
Ben de çok büyükler geliyor.
sıra. Evet, ben hepsini büyük mü yazdım acaba?
Sıra ben.
Korktum.
Ben de bunu aldım.
Yok artık. Elif Ece bak.
on.
On.
<laughs> Oo, Elif iki puan geriden gidiyor.
Seç bakalım.
Hadi, hadi bol şanslar.
Şu çubuk krekeri istiyorum. Bir.
<laughs>
Göster.
Kandırmaca yapmıştım kocaman. Biraz daha aşağıya anneciğim. Kocaman pakete bir yazmıştım ya. Hemen de kandın.
Şimdi sıra bende. Halle'yi alıyorum.
Beş.
Beş. Aferin benim kızım ya. Bütün rakamları öğrendi.
Ben seni geçtim şu an.
Ben de şunu istiyorum.
Tamam.
Çikolata. Üç.
Göster yine kameraya.
<laughs> Üç.
<clears throat>
Çok azlar geliyor.
Evet.
Hmm.
Evet ya. Devam.
Ben hobiye bayılırım.
Dört.
Dört. Çok çekişmeli geçecek. <laughs>
Ben şuradakini seçiyorum.
Hadi bakalım, biz görüyoruz zaten onun ne olduğunu.
İki.
<laughs> İki çıktı. Onu da koy. Hmm. Benim gözüm şunda bunda. Bunu seçiyorum.
Bir.
Bir.
<laughs>
Ben de şunu seçiyorum.
Hadi bakalım. Ben de unuttum hangisini.
Dört.
Göster.
Dört. Tamam.
Tıtın.
Arkadaşlar.
Ben de bu ronda.
Bir.
<laughs>
Yine bir.
Birin üstüne bir geldi sana.
Allah. Sanki ben kaybedecek gibiyim.
Bunu seçtim.
Hadi bakalım.
Sekiz.
Oo.
Wow, süper.
Ee,
Benimki on.
ben yine bu gofreti seçiyorum. Yedi.
Yedi.
<laughs> Keşke senin sevdiğin çikolataları hep bir yazsaydım ya. Tüh, hiç aklıma gelmedi.
Üç tane kaldı. Dın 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 dın. Seç bakalım.
Bunu seçiyorum.
Tamam.
Yedi.
Oo. Yine yedi.
Vay, süper.
Ya ondadır ya bunda. Dın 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 dın.
<laughs>
Ben yine bu keki seçtim.
İki.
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 Bana da bu kaldı.
Ka.
Dokuz.
Dokuz.
Vay be.
Aa.
Evet, altına çizgi çizmiştim dokuzun. Evet arkadaşlar, şimdi topluyorum.
Bence sen kazandın aşkım.
Şurada toplayalım.
on, on sekiz, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz altı, otuz sekiz,
Şöyle. on, on altı, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi altı, otuz dört, kırk üç, elli iki,
Benimkini sayıyorsun şu an. elli iki. Hmm. Bu kadar.
sekiz, on sekiz, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz altı, otuz dokuz.
Baba benimki elli iki.
otuz sekiz.
Çok büyük fark attı baban sana. Tamam, otuz sekiz, otuz dokuz. Hadi bir puan da benden olsun canım. Ne olacak ki?
Olsun bakalım.
Elif kazandın baloncuğu.
Tebrik ederim. Çak.
<laughs> Tebrik ederim. Getireyim mi baloncuk? Bir tane yapmak ister misin?
Tamam.
Hadi, neredeydi?
Mutfaktaydı.
Hadi koş getir.
Tamam.
<laughs> Sana bir tane bile vermeyeceğim bu çikolatalardan.
Maalesef. <laughs> Ama bir tanesini gözüme kestirdim ben.
Hayır, bunlarla daha ben ne oyunlar oynarız biz. Arkadaşlarla birlikte. Geliyor musun? Hadi bırak bırak, kapı açık kalsın.
Tamam. Geldim.
Geldik. Hadi bakalım. Hadi yap.
Bir tane yapıyorum.
<laughs> Hadi yap bakalım.
İçi çok dolu, baloncuk olmuş.
Olsun, yap yap.
Hmm, hadi yap bakalım.
Oley, ne güzel.
Oo, çok güzel oluyor. <laughs>
Bir tane daha. Oley. Sok sok içine. Suya sok. Heh.
Kamerayı göremiyorum arkadaşlar.
Canım çekti.
<laughs> Ha, hadi ver baban da biraz. Oo, harika oldu. <laughs>
Tamam, bir tane ben yapabilir miyim?
Şu bitsin.
Şöyle.
Ay. <laughs>
<laughs> Bitti.
Tamam, bitti.
<laughs> Aa, çok güzel. Ben de istiyorum.
Gerçekten çok keyifli bir şey.
<laughs> Elif boşuna istemiyor. Ee, Elif Ece, sen kazandığın için baloncuk yapıyordun. Baban niye yaptı?
Al al, verdim.
Ya neyse, hadi bu seferlik.
Hadi.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Evet, hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim. Sen baloncuğa dön.
Buna damlamış hep.
Olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz,
Like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
evet, videolarımızın devam etmesini istiyorsanız abone olun arkadaşlar.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.